Senin kaçtan geliyor?
Evet dostlar, cümleten selamun aleyküm.
<laughs> Geliyor. Gitme.
Gelin buraya. Gel.
Gitme.
Şşt, hadi.
Ne? Baba baba. Baba baba.
Hepsi gidiyor adaya. Bak ya şimdi yaydım ya. Şimdi yaydım. 1, 2, 3 yere çiş mi yapılır hemen? Bak temizledik adayla, değil mi kızım? Yaydık, hemen çiş yaptılar.
Ya kişi gelmiş.
Evet, hemen çişi geliyor bunların ya.
Oraya yapacağım.
Hı.
Of. Tamam gel arkadaşım.
Roketliyor elemanlar.
Gel. Bak.
Yürüyen de yok. Koşu bak bak bak.
Ne oldu?
Nasıl oyun yapıyorlar ada kendi kendilerine, yerlerini temizledik ya.
Bum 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 bum. Baba o deniyor.
Bak.
Baba.
He bak.
Arkadaşlar bir tane beyaz siyah köpek geldi.
Kimin köpeği olacak o?
Benim.
Benim olsun ya. Tamam, senin köpeğin, tamam.
Lan gitsene.
<laughs> Lan Ada.
Hop düşten düşten.
Ay.
Hop.
Taktın kafayı değil mi siyah beyaz köpeğe? He? Ada. Şşt. Taktın kafayı değil mi siyah beyaz köpeğe? Ya tamam.
Oha oha. Ava ava.
Bak bak. <laughs> Dur dur.
Ava ava ava.
<laughs> Adanın ayağını yiyor ya.
Isırdı ava.
Isırdı ayağını bak sen ya.
Lan ona vurma lan.
Ada ben sizi böyle çekmem lazım.
Yazık.
<laughs> Gözlerini yapma öyle.
Artık elleri. Lan ne yapıyorsun ya? Kardeşim.
Bak.
Tık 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 tık.
Bak hele bak, bastırıyordu onu bak. <laughs>
İyi beni bastırıyorlar. Ava. Lan gitsene.
Kime gene atar atar yapıyor.
Bacağım. Bacağım işte gitsene. Lan git. Of. Allah Allah ben bu güzel, ne güzel.
Hı. Dur yavaş. Şu da bebek gibi. <laughs> Zaten bebek de.
Siz bebesiniz.
Bak. Hı. Ya Allah. <laughs>
Arkadaşlar o benim artık arkadaşım.
Evet.
Çünkü online artık.
Hı. Bak iki renklimiz, hani iki renkli derken böyle koyu açık tara artık ya günden güne daha böyle belirginleşmeye başlıyor şu.
Taşma var. Arkadaşlar bunu sanıyorum. Lan git git.
Dur bakayım, çekeyim. Tasma taktı. Bak. Aha. <laughs> Ada sana havlıyor sanki, bu sana mı havladı?
Aa, ben bunu havladım.
Ha. Yoksa yani sana havlamazlar değil mi?
Aa.
Benim kızımı çok seviyor bunlar ya.
Lan ama başarıma sakın.
Hı hı. Boyunlarına tasma taktığımdan beri kaşınmayı öğrendiler.
Ava.
Gene parmağımı sürüyor. Lan ne yapıyorsun?
Ada hiç kıpırdamıyor. Şat!
Anne.
Neyse anne de videodan bakar artık. Çünkü duymuyor bak. Parmağın mı çiğniyor senin o?
Evet, sürüyor. Çakıyor.
Şat! Bak bak çabuk bak ama.
Anne gel.
<laughs> Dişleri yeni çıkıyor ya onların.
Kemiriyor.
Gelemedi ki. Anne.
Selamünaleyküm. Lan geçsene. O benim arkadaşım ya.
Takmış kafaya.
Takmış kafaya. Allah. Parmağımı ne içiriyorsun? Parmağımı ne içiriyorsun? Hı? Parmağımı ne içiriyorsun? Onu içirsene ya.
Eyvah eyvah. Ada bunlar pirana gibi olacak ya.
Hemen kaçayım. Hemen kaçalım. Ayakta kayarlar.
Kalesi buraya girmeye çalışıyor.
Of.
Hı. İstersen onu da koy bakalım biraz yere, o da yürüsün hadi kardeşleriyle.
Ayakta kayar.
O da koştursun kardeşleriyle. He?
Bu benim arkadaşım.
Biliyorum senin arkadaşın ama olsun.
Ama el kaybolacak.
He.
Gitme, gitme.
Kaybolmaz o. Bak o siyah renkli olan. Kaybolmaz. Hı hı.
<laughs> Gitmiyordu.
Bak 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 bak. Dışarıya çıkıyor. Buraya değil, buraya değil. Git içeri gir. Heh.
Ama gitmiyor bak.
He, tamam o dursun bakalım belki gider o. Dursun belki gider, belki o da çiş yapabilir. Heh.
O zaman ben onu hemen alırım.
Dur bakalım. Yok alma. Şimdi ama alma, bir biraz yürüsün bakalım böyle. Bak. Heh. Bak gördün bak o da koşuyor bak.
Nasıl gidiyor?
Kaşınacak bak.
Nasıl koşuyor?
<laughs> Kaşınmayı da bilmiyor. Tavşan gibi biri sekiyor.
O çabuk.
Hı.
Çakıt çakıt be arkadaş.
Hı hı.
Çakıt çakıt ya.
Hı.
Lan! Tamam gel. Azıcık yanıma geldi.
Hı.
Gel yanıma arkadaşım.
<laughs>
Lan burası benim yerim ya. Of.
Kızımın yerini kapıyorlar ya. Vallahi merak etmeyin dostlar.
Bize var.
Hani gerçekten güzel tutuyor, özenli tutuyor hayvanı.
No.
Zaten bir şey olsa hani müdahale ederim.
Şişmişler.
Kaka mı yapmışlar gene?
Şiştim. Ya orası kaka.
Oo tamam, ben onu hemen almam lazım o zaman ki dur.
Lan üstüme oturdu.
Bak. Dur o, yok kenarına oturdu galiba Ada. Ya aynen. Dostlar telefonu şöyle koydum şuradan hemen. Taze kaka var. Onu bir alıvereyim. Daha yeni. Bak işte koyduk. Abi böyle günde değiştireceksin işte birkaç kere.
Baba bacaklar koyayım mı oraya? Koymayayım mı?
Yani minimum bir kere. Ha, yok oraya koyma şimdi bacaklarını.
Bak çiş olan yer var. Çiş olan yere gitme, dikkat et.
Lan ben de bu o kadar görünüyor.
Hı. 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 Hadi bak koy o köpek de yürüsün Ada biraz. Koy da biraz yürüsün.
Ama o benim arkadaşım.
Ya biliyorum arkadaşın.
O da şişiyor.
Hı. Aa bu da mı kaka? Hayda. Ha, o kadar zamandır. Bir şey yoktu bak şimdi.
Ya işte. Ay.
Tabii yeni yaydık, yapmaları lazım. Hı.
Gitti. Baba galiba o benim yanımda uyuyacakmış.
Bakayım. Hı.
Galiba beni çok sevdi.
Seni hepsi çok seviyor bunlar. Bak koşturdular ettiler. Çişini yapan şimdi gidiyor yatmaya oraya.
Birisi beni kucağında yatıyor.
Bakalım.
Oha oha. Kaç tane gel.
Griliye bak. Hepsi geliyor kız sana.
Gel buraya gel.
Değil mi?
Aha. Bana patilerim burada.
Şimdi birazdan şimdi Kalesi'yi alacağım.
Evet.
İçeriye. Tamam mı? Kalesi bir emzirsin bunları.
Ya o uyuyacaklar.
Hı? Hı.
Lan.
Ondan sonra ben Kalesi'yi tekrar dışarıya salayım bakalım bir. Dostlar telefonumu şuraya bıraktım. Kalesi! Kalesi! Gel. Gel.
Arkadaşlar. Çok şey yapayım.
Geç bakalım. Yavaş ama.
Allah! Kaleci yardım et!
Yavaş. Ha.
Kaleci yardım!
Hı. <laughs> Hı.
Kaçı o bana götür.
Evet dostlar artık hani ayakta yemiyorlar. Bak yine memeler maşallah şişmiş dolmuş. Heh. Bak.
Lan. Oha oha.
Oy oy oy. Ada bu ne böyle Ada?
Lan siyahlar neredesin? <laughs> Siyahlar.
Dur bak. Heh.
Lan siyahlar nerede?
Heh. Dur.
Lan siyah nerede?
Dursun siyahlı orada, hepsi şimdi annesini emecek, tamam mı? Heh. <laughs> Şş, arkada anne, arkada. Heh.
Aa!
Ada ya istersen yavaşça buraya benim yanıma gelebilirsin kızım. Hı. Ama çişlere basma. Heh. Dikkat et, aferin. Hı. Orada mı durmak istiyorsun? Heh. Tamam.
Siyahlar nerede ya? Aha ben sen buradasın yakaladım.
Hı hı. Hı.
Ya gidesene.
Heh, tamam. Ama şimdi hiçbirini ellemeyeceksin. Onlar annelerinin karınlarını anneleri onların karınlarını doyuracak.
Oha. Arkadaşlar baksana.
Dostlar artık böyle emziriyor Kalesi yani. Yattığı zaman da artık hani gerçekten olmuyor. Çünkü büyüdü yavrular. Yani ya oturarak emziriyor ya ayakta emziriyor. Değil mi kız? Heh. Ne yaptın? Yaramazlık yaptın mı yukarıda yine Kalesi? <laughs> Değil mi yavrum?
Albay da bağırıyor.
<laughs> Arkadaşlar bu yaparsa hep canavar gibi oluyor.
Cana evet.
Kardeşim. İşte diş baby. Bebekler. Baba kaçak kaybok gibiymiş.
Hı. Evet. Artık o da yoruldu kızım. Değil mi? O kadar yavruya bakıyor. Uykusuz kalıyor. Surata bak ya. <laughs> Artık yani memelere süt yapmaktan hayvan kendi kilo alamıyor. Neyse emzirmeyi bırakınca toparlarım ben onu Allah'ın izniyle yine.
Ben buraya gider.
Hı?
Buraya gider.
Hı. Hop. Bak yavaş bak burada bak kaç yere çiş yaptılar gene bak.
Ay, bu ne?
Hı. Hı?
Bu ne?
Çiş.
Ama bu ne patiler böyle büyük. Ay.
Ha o büyük kalesinin patileri.
Ay, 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 ay,
Islak ya bahçe. O yüzden bahçeden işte gelirken ıslanıyor. Hı.
kulakları çok. Çok çok çok.
Ne güzel değil mi kızım?
Ev arkadaşı nereye gitti değil mi? Ev arkadaşı da aşağıda.
Evet.
Çok. Karşı bebekler böyle.
Hı hı.
Karşı da şöyle böyle.
Hı, bak hepsi nasıl emiyorlar bak.
Karşı da böyle yok.
Değil mi? Çok acıkmışlar.
Gali gali gali.
Emsinler, 1-2 saat sonra ek gıdalarını veririz.
Gali gali gali. Gali gali gali. Gali gali gali.
Artık öyle yapıyorum dostlar.
Gali gali gali.
Sabah verdim bir ek gıdalarını.
Gali gali gali.
Şimdi işte öğlen annelerini emiyorlar.
Gali gali gali.
Birazdan bir daha vereceğiz bir ek gıda inşallah.
Gali gali gali. Gali gali. Bak böyle. Gali gali gali. Gali gali.
Hı hı.
<laughs>
Bu kadar mı seviyorsun? Bu kadar mı seviyorsun bu köpekleri? Tamam. Baksana kalesi de uyuyacak.
Arkadaşlar kaç uyuyamıyor yatınca.
Evet, yavruları uyutmuyor ki kızım.
Kaç bunları kırıyor ki parçalanıyor.
Bunları parçalıyor işte böyle bazen.
Bu
Kızsam da ben ona yine parçalıyor.
Yerde başka bir şey koy.
Tamam.
Çok sert bir şey koy. Bir şey yaparsa hemen ıslat.
Tamam. Çok sert bir şey koyarım. Bir şey yaparsa ıslatırım. Tamam, anlaştık. Köpekler kavga edince birkaç defa öyle bir şey yapmıştık. Hani hortum tutunca ayrılıyorlar ya. O da biliyor, onu biliyor ki ondan.
Arkadaşlar
Hı.
az önce kablo kaçı burnunu kanatmıştı bir kere.
Hala unutmuyorsun değil mi onu? Ya.
Daha da ağlamıştı.
Hı. Hı hı. Sadece Taha mı ağladı?
Sen adam.
Taha ağladı, Kaan ağladı, sen ağladın, anne ağladı. Hepiniz ağladınız.
Sen?
<laughs> Ben ağlamadım, ben köpekleri ayırdım burada, yukarıya çıkardım. Ya.
Yuuu. Ya ne yapıyorsun?
Hı.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gıdı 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 gıdı.
Evet dostlar, bu emme biraz daha sürecek böyle. Neyse bakalım. Artık
Herkese şövalye.
evet. Ne?
Herkese şövalye.
Cumalet değil kız. Gözlerini yapma öyle.
<laughs> Çok yapıyor.
Ama yapma. İyi değil, yapma. İyi değil. Tamam.
O
Herkes Allah'a emanet diyeceksin.
zaman gözde böyle kalır.
Ya kalmaz da. Ama iyi, güzel bir şey değil. İyi bir şey değil ki böyle yapman sürekli.
Arkadaşlar o zaman korkuyor ama.
Korkabilirler. Ya.
Niye?
Sen böyle korkunç oluyorsun diye.
<laughs> Yüzümü bu aşağı happy birthday gibi.
<laughs> Hı hı. Bak o hemen şurayı yine yapıştırayım ben. Böyle o kadar annelerini emeceğiz diye sıkıyor. Kalesi gel buraya. Gel. Gel buraya. Kalk ayağa kız. Hı.
Kein Bock.
Yok, kayınbok değil. Yavrular iyice doyacak. Memelerindeki sütler boşalacak. O zaman kalkar anca. Hadi bakalım. Bugünlük de bu kadar olsun mu böyle Ada? He?
Happy birthday, girls,
Hı. <laughs>
Ben de video baktım.
Sen de mi bakacaksın? Gel buradan bak böyle. Bak gördün mü?
Kuşandan baktım, buradan bakayım mı?
Kucağımdan mı bakacaksın? Ama videoyu bitireceğiz. Yeter bak, 15 dakika olmuş. Bunları emecekler şimdi annelerini tamamen.
Ben tutabilirim.
Dur bir saniye. Aa, bak elin değer yanlışlıkla.
Ben de tuttum. Ben buradan tuttum.
Hı. Bak elin geldi, gördün mü?
<laughs>
Hı. Hı, tamam sen de böyle ucundan tut.
Seni buradan tutuyor ki.
Hı hı. Ben böyle tutuyorum işte. Ya.
Karşıyı göremiyor.
Nasıl göremiyorum karşında ya.
Hiç kimse yok ki.
Hı. Bak.
Hiç kimse yok. Bebekler yok mu acaba?
Hı. Evet dostlar, cümleten hayır.
Cennete selam. Allah razı olsun.
Hı, cümleden Allah'a emanetsiniz.
Ben karşıya gittim.
Tamam.
Herkese sonra Allah'a ekber olsun.
Hı. Hı, tamam.
<laughs>
Bir sonraki videoda görüşürüz değil mi kızım benim?
Hadi görüşürüz, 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 görüşürüz.
Hı. Hadi bakalım.
Video çıkıyor.